Kadın cinayetleri politiktir. Yaşam, özgürlük. Azadi. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Aklama, failleri yargıla.
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Oturuyoruz arkadaşlar.
Failleri yargıla. Failleri yargıla. Failleri yargıla. Failleri yargıla.
Öfkemiz de, isyanımız da büyüyor. Bugün yine katilleri, tecavüzcüleri, tacizcileri koruyan, aklayan, cezasızlık politikalarıyla ödüllendiren A K P, M H P haklarımızı geri almak için her gün, her an direnmeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün acımız, öfkemiz taze. dört Ekim tarihinde bu ülkenin karşılaştığı en korkunç günlerin, günlerden biri daha yaşandı. İki kadın göz göre göre vahşice katledildi. Aynı gün bir kadın iki saldırgan tarafından sokak ortasında tecavüz saldırısına uğradı.
Bu ülkede katledilen Narin Güran için verilen araştırma önergesi dahi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Dört bir köşesi kameralarla izlenen bu kentte Gülistan Doku beş yıldır bulunamadı. Bu kayıp filmleri bitmedi. Yine on bir gündür devletin tüm güçlerinin her sokağının sokağında olduğu bir kentte Rojin Kabaiş bulunamıyor. Bu ülkede erkek devlet şiddeti kadınlara, çocuklara, L G B T artılara, kendinden olmayanlara nefes aldırmıyor. Ayşegül Halil ve İkbal Uzuner sadece katil Semih tarafından katledilmedi. Cezasızlıkla faillere ödül veren erkek yargı tarafından, kutsal aile yalanlarıyla kadını her alandan alıkoymak isteyenler tarafından, kadın düşmanı politikaları bir bayrak gibi ellerinde taşıyan erkek devlet tarafından, sırtı sıvazlanan eril tahakküm tarafından çocuklar öldürülürken araştırılmasına engel olan bu iktidar tarafından izin verildi. Gecenin geç saatlerinde sokaklarda ne işi vardır diyenler kadın cinayetlerinin sorumlusudur. Bizler katledilen kadınların adını bir an bile dilimizden düşürmeden bu öfke, bu isyanla karşınızda durmaya devam edeceğiz. Cinayet mahalli haline gelmiş bu ülkede yaşamlarımız, özgürlüklerimiz, haklarımız için yakanızda olmaya devam edeceğiz.